Kalbim çok kırık melek doktor.
Bacağım.
Aga be. Dur şu yaralarını tamir edelim, ondan sonra ondan da bakarız.
Yaralarımı tamir edeceğiz. Motor muyum lan ben? Bu nasıl bir muhabbet?
Mekanik melek. Çok acıyacak mı? Ne kadar?
Ama insan mekaniği şey değil normal.
Jel mi?
Tabii.
Olur mu? Ya da Şaban sürse arabada daha iyi olur.
Şöyle ben size
Hocam şu kremi alalım.
Buyurun.
Sağ olun.
Pelin Hanım teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
İki defa iyicene yedirerek böyle kaygan bir hale gelsin.
Tamam. Tamam.
Nasıl öyle mi kayganlaşacağız?
Ya yürüyün lan yürüyün. Salaklar ya gerçekten.
Lan şerefsiz.
Ne var lan it?
Ne yapayım be?
Sana ne lan?
Lan, lan ne diyorsun lan sen?
Ha? Ne diyorsun lan? İt. Gel lan buraya. Orospu.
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 Amına koydum seni.
Efendim?
Ne yapıyorsun?
Ne yapalım? Çalıntı arabalarla çarp.
Şey Şaban'ı siksinler.
Niye sikiyorlar Şaban seni lan?
Serden e, şey e, Şaban niye bu kadar gaza geldin ya?
Oluyor bende ara sıra böyle.
Ya Şaban Bey o sakal, o saç, o bıyık yani seksenlerde misiniz ya?
Ne ne ne?
O sakal, o...
Lan oğlum departman deme bana.
Ne Temas yok, temas yok.
Departman deme bana Allah çarpsın ha.
Hop, hop, temas yok.
Şaban, Şaban departmandasın. Beyefendi.
Niye bu kadar bağırıyor?
Beyefendi.
Buyurun.
Sonunda.
altı yüz altmış altı beş yüz otuz dört Adam beş kodu altında on sıfır sekiz.
Uy.
Başka kod mu yoktu oğlum?
on sıfır dört. Biliyordum böyle bir tepki alacağını ya.
Kaç dakikada duruyor ki?
He?
Minimum bir otuz bin atar şefim ya.
Sikişken bakıyor yine.
Minimum bir otuz bin.
Şaban mı?
Pelin Hanım öyle durmayın da yanlış anlaşılır. Ya Öyle durmayın işte.
Şaban kulağıma üfleme lan.
He, öyle otur. Yok yok böyle iyi.
Kulağımda hissediyorum amına koyayım nefesini.
Oturun.
Ben bir vereyim ya.
Nasıl ya?
Hoşuma gidiyor ama.
Söylemeyecek misin? Onu mu söylemeye çalışıyorsun? Yeter artık ya, yeter ya. Bir sarınca geçti sanıyorsun ama geçmiyor işte. İzi kalıyor. Kalbim acıyor böyle, üzülüyorum ben. Hayır diyorum ki merak ettim seni. Başına bir şey mi geldi? Sesin de kötü kötü geliyordu zaten, arıyorum.
Amin. Heh, efendim.
beş kere on dört.
beş kere on dört yetmiş.
Tamam bu olur, al al bunu abi.
Ananı sikeyim, gel buraya, gel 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 gel. Yavrum benim be. Oğlum aylardır yıllardır aradığım.
İmkansız.
Neden?
Erkeğim çünkü ben.
Nasıl ya?
Ha erkeğim ben.
Arkadan işte neyse hayır. Ee...
Panik yok.
Neyse. tıpta Ayıp yoktur Kuzgun abi, sen halledersin.
Panik yok.
Arkadan vurunca önden sallanması lazım.
E sallanıyor mu?
Evet bak.
Saç ama değil mi o?
Gördün mü?
Lan.
Ah.
Sen yediğine biraz dikkat et. Öyle de fazla böyle Şey yapma.
Ha, Bu da oluyor mu sende?
Bak işerim ha. Bak işerim.
Nasıl ya?
İşerim bak.
Nasıl?
Böyle.
Ha, sen, sen de olmaz ha.
İşeme, işeme. Niyazi temizleyecek sonra.
Ama sen alttan kaçıracağım ha. <laughs> Bana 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 beni konuşturma.
Paçalarından akacak.
Acılara yürüyor
korkmuyorum. Zıbap zıbap.
Atla amına koyayım.
Ananı sikeyim.
Senin ben amına koyayım.
Lan aha o da atladı, o da atladı, o da atladı, o da atladı. Öl ulan öl, öl ulan öl. Öl orospu çocuğu öl.
İyi misiniz?
Aa. Çok kötüyüm, çok kötüyüm. İnşallah cehennemde ölürsünüz yalar.
Ben tanıyorum lan.
Nereden tanıyorsun lan?
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam saldıra kardeş. Baba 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 bırçaya bak, bırçaya bak amına koyayım. Ah.
Atla atla Şaban atla.
Ne oluyor lan, daha yeni uyandım amına koyayım oğlum, banka soygunu ha. Lan! Lan! Rüştü!
Oh.
Rüştü! Ne yapıyorsun lan yavrum? Lan Rüştü ne yapıyorsun ya?
Sen de kırıcı insan olmaya başladın. Niye Bana?
Pardon kankam ya.
Freeway anonsu var. Freeway anonsu var.
Kaplan korkudan konuşamadım.
Oha.
Lan Can abi o kadar dedik yani.
Amirim yani.
Yine kapıda kara geceler.
Şaban.
Efendim.
Al.
Neyi alayım?
Al lan şunu ağzına.
Neyi alayım lan?
Al oğlum şunu ağzına.
Neyi lan?
Bu odaya gelin. İkiniz gidinebilirsiniz.
Ee?
Şu odaya gelin, ben buraya
İncele amına.
Tamam.
İçerisi mezbahane gibi, hiç girmeyin. Mezbahane gibi içerisi.
Gelsinler istemiştim ama gelen olmadı.
Ben de bir tur yapayım. Şu arabayı sana vereyim.
Hı hı. Aman aman aman.
E, anahtarı vereceğim diye. Bu ne abi? Ya of ya.
Biz gerçekten ağaçta mı kaldık şu an?
Öyle değil. O da...
Lan nasıl araba kullanıyorsun lan sen serseri gibi farlar kapalı sağla solda hız limiti açtın. Ya Allah aşkına hayırdır?
Bir dakika.
Öyle değil, bu arabayı odana...
Benim amına- Amına kudu.
Hey hey hey.
Amına
Şaban hey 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 Şaban hey. Şaban.
Abi diyeceğin şeyler ne yapıyorsun lan amcık?
Ha?
Abi refleks olarak yaptım.
Kafam acıyor, kafam kafam.
Dur sen dur. Lan Şahan söyledik.
Adamın kafasına,
Kafasına vurmuşsun Şahan söyledik.
adamın kafasına on altı tane dikiş attılar, on altı tane.
Yemin ederim var ya. Amına koydum seni.
Aa, üstteki otopark biraz sessiz abi. Orada Atsak
Yok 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 yok. Ona çok güzel, ona çok güzel bir şey biliyorum ben, hazırladım şimdi.
Erşan abileri.
Erşan abi, Erşan abi, Erşan abi. Hmm, konuş konuş Erşan abi de. Anla karısı.
Sen böyle nasıl giyeceksin biliyor musun? Biliyor musun?
Bozma abi.
Sikilmiş, sikilmiş de yani böyle götten yemiş de şeye geliyormuş gibi.
Tamam güzel.
A V M'ye
Dur o zaman abi senin gibi giyineyim hemen.
Oy.
Ay.
Aa, tamam özür dilerim.
Tamam hadi gel. Hadi al.
Gibi ya. Şunu sikeyim.
Hadi al şu ruju sür bakayım dudaklarına.
Ruj mu abi, yapma gözünü Erşan abi.
ruj, Sadece ruj. Heh, pembe yap, pembe. Pembe yap.
Çok pembe belli olmaz abi.
Bak, pembe ya.
<laughs> Ya.
O güzel, Güzel.
Bu ne bu?
Saçların
Tamam ben Erşan abi.
yok, Yok kalsın o kalsın. Saçları kalsın.
<laughs>
Ha tamam. Gel öpeyim seni gel.
Bırak Erşan abi.
tamam barıştık mı?
Oğlum böyle, Böyle böyle.
Heh, bak Alp nasıl atıyor görüyor musun?
Öpücük atacaksın işte ya. Şuraya. Gördün mü? Anladın.
Oh. Al al bunu da al, bunu da al, bunu da al. Güzel. Güzel. Şimdi. Ay yavrum hep senin mi? Şşş. Gel bir tur bineyim arabaya.
Saatine kadar.
Saatine kadar bebeğim. Şşş. Saatine kadar. Dudakların çok güzelmiş. Şşş. Dudakların çok güzelmiş bebeğim. Yalandan yere başını da öne eğdi ya.
Elini çıkarıp çaksan sen ya.
Ha?
Ense, elini çıkarıp.